Etleri mi?
Tabii.
Ben onu tavuklara mı vereyim, kedilere vereyim?
Orada
Onlar şey, birlik yerden alıyoruz biz ya. Böyle dökme yerden mi alıyoruz? Marketten alıyoruz ana onu. Onlar diye tavuk çiftliğinden ölü hayvanları getirmişlerdir. Marketten satılan şeyi alıyoruz. Gel. Onlar alır gelsen hastalıklıdır onlar. Gel. Hadi girin lan. Şş. Karakoç gir oğlum. Bunlar gezeceğiz diye Allah'ına yazık ya. Gel bu yana. Şş. Şş. Hadi geçin bu. İyi bu. Ye, ye. Gel pis pis pis. Pis pis pis. Pis pis pis. Ye. Ye. Pis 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 pis. Pis pis pis. Pis pis pis. Oğlum iyi. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Ye, ye. Gel buraya. Kaç oradan. Yesin o çocuklar. Ye, ye, ye pis pis. Ye, ye. Pis, pis, pis. Ye. Yiyin hadi. Ye, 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 ye. Al oğlum al. Al utanma. Hiç doymayacaksın oğlum sen. Utanma oğlum utanma ye. Sen birazdan komşulara gidersin ekmek istemeye değil mi? Ha, paşa sen de şunları ya. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis pis pis. Pis pis pis. Akça gel. Gel Akçam benim. Gel. Oğlum utanmıyorsun değil mi yerken? He?
Yiyin bakalım minnoşlar. Gel gel. Oğlum al. Ye oğlum ye gel. Küstün mü? Ha Golden gel. Doydun mu? Ha, aslan Golden. Karaburun gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel, gel buraya.